Konum atsam gelebilir misiniz? Burası boş.
Benim numara varsa şey yap. At.
Allah'a emanet. Allah'a emanet beyler. Hadi adios çaylar. Görüşürüz beyler. Allah'a emanet. Çaylar. Adios amigos amigos aligos.
Arkadaşlar bakın, şehirden 10 tane polis aracının çıktığını gördüm. Dikkatli olun. 10 tane polis aracı, kaçın, çatışmayın.
Allah ekber. İşte bu. İşte bu. Operasyon. Ulan bu Luis var ya bu Luis. Hey hey. Devam.
Abla kaçtınız mı, gelip alalım mı?
Bordo bereli bordo. 3 2 1. Ah. Anladın mı olayı? Bordo bereli gibi nefese bak be. Telsizden konuşursam rol hatası olur. Fail pickaxe. Lan. Aa! Kafama tüküreyim kanka. Kanka kafama tüküreyim. Oksijen bitiyor yazar. Beni alın kanks. Kank. Acılarımla debelleşiyorum, acılarımla. Şeyim geldi. Korkum geldi. Derin korkusu. Alın beni. <laughs> Kanka beni alın. Ve o an ruhunun derinlere, gökyüzüne doğru süzüldüğünü hisseder. Ve denizin içine oksijen ve deniz kuralları gereğince yukarı doğru süzülür.
Efendim?
Luis yanında mı?
Oksijen alır.
Bana yanında de.
Yanımda yüzüyordu en son, şu an kaybettim denizde.
Ve bir an yeniden derine doğru <laughs> yeniden çöker ve çırpınır.
Neredesiniz çabuk gelsin.
Çırpınır. Çırpınmaktadır.
Sera yanındaysa konum atayım.
Gitmedi bu arada, gitmedi.
Yanımızda.
Sakin olun oğlum. Şimdi yerel doktorlar da balıklama da alacak.
At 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 çabuk.
Şimdi beni alacak. Salak aptal mı? Kanka. Eğlencesi çıkıyor, eğlencesi. Yoksa yani ben kaçmıştım zaten. Gene kaçtık. Biraz ben hamsi mi müziğim?
Eğlence işi bunlar. Bak. Ayakları yukarıda şu an. Adamın içine su doluyor şu an. Beni bu arada sadece doğa öldürüyor. Çok doğru dedi. Oksijen, deniz, hava, su. Kıyafetleri çıkaralım aynen. Şimdi canavliyle aslında yaşıyor bu karakter, tamam mı? Canavliyle bütün kıyafetlerini de çıkartır yani. Denize tatile gitti bu çocuk, tatile. Böyle donlu dumanlı. Ayakkabı ayakkabı da yok. Tatile gitti. Boğulmamak için bütün yüklerinden arınıyor şu an. Bütün sonra fark etti ki onu suyla dolduran şey içindeki su. Harbiden şov için öldü kankası. Ya ne bileyim, nefes şeyi yokmuş kanka. Nefesi görmedim yani. Nefesi görsem ölmem ben. Arkadaşlar serverda ölünce üzerinizdeki eşyalar gitmiyor. Sakin olsanıza. Kanka. Kanka niye bu kadar büyüttün? Ölünce eşyalar gitmiyor. Sakin ol lan. Gitmedi oğlum maddi falan. Sakin ol. Şu an yerel ekipler gelip beni helikopterle yardım sinyalimi elime görüp hop diye alacaklar. Hop diye aldıktan sonra direkt hastaneye.
Arkadaşlar siz kaçtınız mı peki Alex? Siz şu an şeyde misiniz?
Biz şu anda kaçtık patron. Louis'i almaya gidiyoruz yani bulmaya. Problem yok, sağ salim çıktık biz.
Hop diye, anladınız mı? Hastaneye yetiştirecekler beni. CK talebi yok. Sakin olun. Sakin olun. CK yok. Not CK. Bu arada sol altta nefes şeyi var mı? Yok oğlum nefes şeyi ya. Var mıydı yoksa? Galiba vardı. Ben görmedim. Vallahi görmedim. Var mıydı? Kafama sıçayım. Harbi tüküreyim kafama. Bu yaptım. Kimse de duymadı beni yani. Bu nasıl ekip ya?
Etrafa sakın yerel doktor sokmayın, almasınlar yani aramasınlar Louis'in cesedini, biz buluruz.
Ekibe test yaptım. Lan ölmedim ben. Boğuldum sadece.
Attığım sahile gelin, ben tekne çıkaracağım buraya.
Sadece bir nefes alırken teknik şey yaşadım.
Sen tekne çıkarma. Biz arabayla geldik.
Can oğlum o oksijen değil.
Ay tekneyle rahat ararız.
O stres.
Aa gördüm sizi.
Bu stres beyler. Yapmayın ya. Stres lan o. CK yok. Karakterimi öldürmem hayatta. Luis daha çok yaşayacak. Hey, daha 25 yaşında bu. Ha, gurur yapayım değil mi telsizden? Telsiz de su geçirmiyor. Ben o zaman bir yere çekiyorum. Çıplam yani kanka. Bir şey olmaz oğlum, almazlar. Çantaları zaten attım. Rolde de burada yani eşyalar. Buraya gelip rolde alacağım eşyalarımı. Görün şimdi bak. Hadi bakalım yerel doktorlar. Bak. Çok yakışıklısın. Oğlum benim be. Analar ne doğuruyor be. Analar ne doğuruyor be. Analar harbiden üf be. Vallahi analar ne doğuruyor. Heyt be. Bir de köpek balığı dövmesi var. Yüzmeyi bilmeyen analar evlat doğuruyor. Pew! Bak burada bebeğim. Canım, canımın içi. Ciğerlerim, chat'teki sevgili izleyicilerim. Hayatlarım. Birazdan gidip rolde çantamı alacağım. Eşyalarımı alacağım denizden. Rol tamam, hard RP. Bu kadar. Bu kadar basit. Şu an üstümde değiller. Rolde birazdan gidip eşyalarımı alacağım. Hard RP. Bu kadar kolay. Anladınız mı canlarım? Sevgili chatim. Bir relax olun. Bunlar tamamen makara. Analar ne doğuruyor be. Gene boğuluyormuşum değil mi bir de? GG değil. Bak GG yazıp duruyor. Çok saçma eşyaların gitmemesi demiş.
Bizden bir grup hastaneye gitti. Belki yaralılar almıştır.
Yerel doktorlar seni aldığı zaman eşyalarını mı bırakıyor? Karakterim CK'lanmadığı için LSPD yani LSSD yani doktor ekibi seni alıp eşyalarını çantanı alıp köşeye koyuyor. İçini aramıyorlar. Anladın mı? Çaktın mı olayı? Rolü unutmuş olmuyor mu? Kendim boğuldum kanka. Yani sen denize girdiğin zaman denize girdiğini unutuyor musun? Ben bir kere denizde boğulur gibi oldum. Yüzme bilmiyordum. Suni teneffüs yapmışlar bana. Bir uyandım böyle. En son denize atladım ama bir daha kalkmadım yani, anladın mı? Böyle çırpınıyordum en son, hatırlıyorum. <laughs> Yani çırpınıyordum, hatırlıyorum yani. Ama sonra öğrendim yüzmeyi. <laughs> Hani erkek yaptı ama yani olsun. Hatta yani ayıptır söylemesi, Aqua Park denilen yer var. Ben ilk defa hayatımda gidiyorum oraya, tamam mı? Bütün kaydıraklardan kay, ayağımın yere değdiği yerde sıkıntı yok. Eskiden yüzme bilmiyordum tabi. Baba şimdi ben her yerden koyuyorum. Vallahi ne kadar da eğlenceli. Böyle bir şey yok. Böyle piu piu filan kayıyorsun. Bir tane dönmeli bir şey vardı. Kazan diyorlarmış. Allah'ın cezası. Bir kaydım, beni döndürüyor bu. Döndü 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 döndü. Bir düştüm ortaya. Ayağım yere değmiyor. Bir heyecan, bir panik. Çırpınıyorum. Hani yüzme bilme yok. En son adamın biri beni bir tuttu böyle yanlardan. Bir kaldırdı. Ne yapıyorsun sen burada dedi. Attı kenara. <laughs> Bu arada harbiden öyle bir şey oldu ha. Dikkat et dedi, beni koydu kenara. Ulan Ziya atıyorsun mal yutulur cinsten. <laughs> Bu arada ciddiyim, hani abarttım biraz da. Hani adam atmadı kenara. Tuttu beni koydu kenara da. Hani bu az daha boğuluyordum. <laughs> Ama sonra yüzmeyi nasıl öğrendim biliyor musun? Baktım çok dalga geçti arkadaşlarım. Dedim ki ben bunu öğrenirim. Bir girdim denize. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Nasıl yüzüyorum? Nasıl yüzüyorum bak. Sen de 300 metre, ben de 500 metre. Abi sistemin ne senin? Alta bir de sisteme ekleyeyim. İyi hatırlattın. Sonra işte TSCC mi? TS oraya. Aynen, Aras Kargo aç kapıyı. <laughs> Ziyan yapmaz ya. <laughs> Sonra bir baktım rüyadaymışız. Ha Allah Allah dedim. Nasıl oldu bu ya? Nasıl yüzüyorum ama? Telefona böyle bakamıyoruz mu? Pantolonu da giyelim yani, şey olmasın o kadar.
Neyse, arabayı hazırladım.
Alo.
Alo, neredesin sen ya? Arıyorum arıyorum açmıyorsun.
Ya Seyfo dayı.
Franklin'den kimse konuşmuyor.
Ya şey, bu benim su altı hapını bir içtim.
Ne?
Su altı hapı kapı yaptı bende ya.
O ne demek oğlum? Türkçe konuş lan.
Ya yüzmede böyle nefesini arttırıyor.
Oğlum kafayı mı yedin sen?
Ne oldu patron?
Ne yaptınız coinlere? Kimse bir şey yapmıyor.
Ben de.
Alex'e soruyorum, cevap yok.
Ben onu bir yere sakladım, şimdi gidip alacağım.
Atla Luis abi atla.
Nasıl sakladım alacağım lan?
Patron şimdi polise yakalanırım diye köşeye attım. Şimdi alıp getiriyorum ben malikaneye. Sen malikanede 2 saniye bekle beni.
Sen onu getirme tamam mı oğlum? Kendin de buraya gelme getirmezsen.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam, hemen hemen hallediyorsun. Oğlum çabuk şu garaja sür. Çabuk sür şu garaja. Bir daha yüzeni öldürsünler. Çek sola. Bir daha yüzme yok oğlum. Hayatta yüzersem yani. Sıçtık.
Sera abla neredesin?
İlk bıraktığınız yerden öbür taraf şeye geldim, kıyıya geldim işte. Döneyim mi?
Patron.
Biz seni nereye bıraktıysak oraya gel.
Sara.
Telefon biraz su almış da o yüzden oldu.
Su mu almış?
Tabi biraz su almış telefon. Yanlışlıkla kendi kendine kapandı maluk şey.
Sen bir gel bana her şeyi bir anlat bakayım.
Tamam tamam. Gene kapattım. Gene kapattım. Kafama tüküreyim. Gene kapattım. Bu araba oraya gider. <laughs> Abi. Gene kapattım.
Sera balım nereye gidiyorsun?
Burada bıraktınız.
Patron su almış, sürekli
Bir
Ulan geri zekalı.
kapanıyor.
etrafa bak bak.
Sen ilkokul terk misin lan şerefsiz?
Patron kendi kendine kapanıyor maluk telefon.
Oğlum sen geri zekalı mısın?
Ne oldu abi?
Ulan senin yetiştiren Fadıl'ın da içine tüküreyim ben.
Abi su aldı su.
Kapatıyorum. İlk ben kapıyorum.
Tamam. <laughs> Kemeri bağla. Benzin bitiyor. Vay geçtin. Yok geçmedik kanka. Sakin ol. Ora bizim malikane. Sakin ol. Alo.
Alo.
Buyurun Gazi Osman Bey.
Ha. Aldı mı coinleri, getiriyor mu?
Ha, bir dakika, bir yere gömdüm ben onu da o an polisler bastı mekana. Şimdi onu bulmaya gidiyorum.
Ha, iyi tamam, bulursan haberim olsun.
Tamamdır patron.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Bunun da suratına. <laughs> <laughs> Oğlum biz var ya fena dayak yiyeceğiz. Seyfo dayı mesaj attı. Seyfo dayı.
Söyle.
Bizim çocukların hepsi geri zekalı.
Niye?
Ya ben onlara güvenmedim. Kendi başıma hallettim. Yani bizim çocuk mesela birbirine ateş eder durumdalar şu an.
Nasıl yani, kavgalılar mı?
Yok öyle değil. Adam daha kime sıktığını bilmiyor bazıları. Bana ateş eden vardı.
E tamam, sen ne oldu yani, bunlarla aram mı şey oldu?
Yok ya, ben bunlara güvenmedim. LD coin benim için değerli, gömdüm kaçtım ben.
Tamam da oğlum. Alex'i aradım şimdi. Alex de diyor ki biz her yerde Luis'i arıyoruz diyor.
Salak mı onlar ya? Dur ben telsizden bir konuşayım.
E beni arıyorlar oğlum. Telsizdeyim ben oğlum.
Dur. Telsiz kaç abi? Değişti mi bu telsiz?
Bilmiyorum bak.
Bakayım ben mi?
E-mail'i de kripto telefondan bak.
Telsiz deneme.
Neredesin oğlum sen?
Luis sen neredesin? Var ya şu an malikaneye gel, çok pis küfür edeceğim sana.
Gerizekalılar, benim BMW'ye bindim kaçtım bile. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Oğlum biz seni arıyoruz sabahtan beri. İnsan bir haber verir, aklımız çıktı ya.
Telsizden insan sorar Luis neredesin der.
Götümüzü yırttık Luis. Kayıtları var, vara gideriz.
Siz ölseniz yani... Dur yanlış oldu. Ben ölsem zaten anlaşılır yani. Ben kolay kolay da ölmem. Aynen hadi. Telefonu ben bir daha mı kapattım Fatih'la Seyfo dayının suratına? En son ben nerede öldüm? Şurada, şuraya, şuradan alırım. Deniz şimdi bunu sürükler. Oyun. Lütfen. PC. Beni duyuyorsan. Kendine gel. Ben 2 saattir yanlış yöne gidiyormuşum ya. Ben 2 saattir yanlış yere gidiyormuşum ya, bak işe. Kafama tüküreyim. Yo doğru gidiyormuşum. Allah Allah. Allah. Değişik. Allah. Bak şimdi dalga sinüs tanjant etkisi yapar. Şimdi bu fizik. Tamam mı? Bu fizik kuralları bu. Dalga sinüs tanjant etkisiyle böyle kıyıya doğru iktir kıyafeti böyle. Püf, püf, püf diye atar, anladın mı olayı? Öyle kıyafeti atınca yani kıyafet, evet göz böyle olur yani kıyafeti atınca.
O zaman geç tabii, fizik benim 5. Hepsi 100. Bütün sınavlar 100. Püf püf diye atıyor yani, anladın mı dalga böyle? Dalga seni püskürtür. Atar. Bunu fizik yani bu. Hepsi 5 zaten benim fiziğimin. Fizikte çok iyiyim yani. Ready to Die Pro Prime'la aramıza katılmış. Hoş geldin. Ben sayısalcıyım. Yayın donuyor Felipe. Nasıl ya? Yo 60 FPS. Yayının kalitesini bir tık kıs. Bak gelmiş, görüyor musun? Kıyafetlerim. Bak işte hard RP zamanı. Şöyle gelir. Hard RP dur. Slash me paçayı sıvar. Denizde gördüğü kıyafet ve çantasını eğilerek alır. Ulan yerden al. Bak nerede bak, Allah seni. Nasıl da gelmiş buraya. Bak coinlere. Denize gelmişler, buraya gelmişler. Vay be. Ulan benim kıyafetler bak. Ne güzelmiş be. Slash me kıyafetlerini giyer. Tişörtünü giyiyor. Ayakkabısını giyiyor. Çantayı da takıveriyor. Aha, hard RP. Bugün de hard RP. <laughs> Malikaneye gitme zamanı. Gördünüz mü chat? Hard RP bu. Ben şimdi kıyafetimi F3'ten giyebilirdim. Ne yaptım? Sizi bir saat, izleyicilerimi bir saat boş yere beklettim. Yarım saat araba sürdüm. Ve yarım saat araba sürmemiz sonucunda buraya gelip 2-3 tane şey yazdım ve çantamı aldım. Hard RP. <laughs> Yok, yırtıcı kargı getirdi. Hani böyle yani hard RP dedikleri de bu yani, anladın mı olayı? Stresim arttı çünkü karakterin. Karakter dedi ki bu ne ya dedi. Çok silah sıktın dedi.
Tamam, sakin. 360 hamle. Kulaklığı da ben de dönecektim de 360. Onu yapamadım.